Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya kamila eselüküm <Gülüşmeler> aleyhim <Gülüşmeler> ma la inerciye illa alallahi ve ma ene dillezine amenü. İnnehum mülâku rabbihim ve lakin erâküm kamen tecehelûn. Ve ya kamime yensürûni minallahi intarastuhum. Efe la tezekerûn ve la ekulu leküm inindi azainullah ve la alemül gaybe ve la ekulu inni melekü ve la ekulu lillezine ayun hükümle yutiyevumullah hayra Allahu alem bima fi enfusihim inni izelle minez zalimin kalu ya nuhu kad cedeltena fe isate cidalina fetina bima teidune Kale inne ma yetekun bihillahi inşaye ve ma entüm bi mucizin. Ve la yenfiruküm nusri in erasu en ensahaleküm in kana Allah yurizu ey ve rabbüküm ve ileyhi turcaun. Em yekulu nefsera kulu nefsera tu fe icrami ve neberiyu mimma tucimun. Ve uhiye ila nuhin ennehu leyyubminune min kavmikim İlla men kat amene fela tebtis bi makanu yefalun. Vesne il fülke bi ayunine ve vahine ve la nefillezine fillezine İnnehum innehum murakun. Sadakallahu